Kaçırarak. Çünkü bunların ihracatı yasak çoğunun. Antalya'da yatlarla kaçırıyoruz.
Evet.
Deve dikenini bir liraya alıyoruz. Bir milyara size geri sat söyleyin. İşte kainat eczanesinde ya B C doğuramayan hanımlarımıza. Mesela bugüne kadar altı hastamızda hiç doğuramayanlar rast gelmedik. Şeker, kolesterol, kan yağları, hiperaktif çocuklar, panik atak. Mesela delilerin geri dönüşü mümkün. Bunları hep sağlayabiliyoruz. Saçı dökülenler için yine gösterdik konferansımızda.
Hı hı hı.
Sarımsak yapı özel terkiplerimiz var. Romatizma yağı, boyun fıtığı. Hemen ameliyat olmayın. Bir deneyin. Buradan seslenmek istiyorum. Batılı olacaksak, çağdaş olacaksak, sözü duymuştur seyircilerimiz.
Evet, evet, evet.
İlk kitap, ilk kitabın adı.
Evet.
Akıllı hasta nasıl olur? Yani diyor ki size birisi boyun fıtığı, bel fıtığı dedi. Hemen ameliyat olma. elli aşağı elli vesaire. Git bak dene, kadın bütün kitapları dene. Allah'ın yarattığı bedeni hemen kestir. Al şu hardal yağını, biberiye yağını. on bir karışımlı yağın var. Almanlar niye hardal ekiyor? Kullanıyorlar. Ketçap niye acı yiyor? Hiç doğuda kanser olan yok. Acı enerjidir işte. Sarımsak yakar, biber yakar, ısırgan dalar, elektrik çarpar. Hep enerjidir bunlar işte. Çok önemli. Şimdi Mehmet Öz diyor ki akıllı hasta nasıl olur? İşte diyor araştır bak, en son bunu yap. Şimdi şeker hastasın, hemen hapa geçme, insüline geçme, bekle, geri dönüş yok. Doktora sor diyor, ben iyileşebileceğim mi, geri dönebileceğim mi? Bakalım bunlar çok önemli bakın şimdi. Tabii ki doktorlar, ilaçlar bizim için. Ama ilk ameliyatlar yetmişli yıllarda başladı. İlk ilaçlar kırkta çıktı. Peki bin dokuz yüz kırk yıldır bu dünya insanlığı nasıl sağlığına kavuşuyordu? İşte kainat eczanesindeki yüz yirmi dört bin çeşit nebatattan. Ama bunu herkes bilemiyor. Yaprak ne zaman toplanır? Nerede kurutulur? Şimdi adama diyoruz ki ne yaptın? Hocam ben bunu içtim, iyileşmedim. Ne içtin? Isırganı kaynattın mı? He. Olmaz diyorum. Kaynatılacak şimdi maydanoz kanaması var. Hemen maydanoz içti. Hocam diyor kanama durmadı. Ne yaptın? Demledim. Olmaz diyorum. beş dakika kaynatacaksın. Etkin maddesi çıkması lazım içinden.
Evet, evet.
Şimdi bu bilinmiyor ki, öğretilmiyor ki, böyle bir kitap yok ki. İşte onun için burada gördüğümüz bu masaj ve nokta kitaplarını yazdık.
Hı hı.
Yaşam Enerjisi kitabımızda bunlar var. Ürünlerimizde dünya insanlığına faydalı olabilirsek ne mutlu diyoruz. Çünkü sizin en hayırlınız insanlara en faydalı olanınızdır.
Faydalı olanınızdır.
Ne mutlu insanlara faydalı olabilirsek. Acizane enaniyet saymayın. Şunu söylüyorum. w w w nokta maranki nokta com sitemizin biliyorsunuz dönem tıklamamız kırk günde yedi buçuk milyon.
Evet. Evet.
Bu ülkede Tarkan'ın klibi yüz bin tıkladı diye haber oluyor. Maranki'nin sayfasının yüz elli bin tıklamasını kimse söylemiyor. Bu söylendiği zaman bu ülke kurtulacak. Benim için değil.
Bunlar çok çok önemli konular. Bakın bu ülkede bu ülkenin ürünleriyle bu ülkede insanla hizmet edip yerli istihdamı sağlıyor, çiftçiye destek, bu ülkede işçi çalıştırarak üretilen vergisini ödeyen ürünlerin duyurulduğu zaman bu ülke kurtulacak.
Mutlaka hocam.
Yoksa dışarıdan gelen Tianşi'nin bir lida yosun hapı dediler, bir milyon kişinin böbrek ve karaciğeri kirlendi. Gitti, kötü oldu. Neden? Bu gavur bize ne vermiş dışarıdan? Sadece aşı veriyor, onu da düşünelim. Ben temkinli davranıyorum. Bu milleti yok etmek için kanlarını alıp gönderiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Yaşadık bunları biliyorsunuz.
Yaşadık hocam. Evet. Evet.
Bu ülkede daha dikkat, daha hassas olmamız. Dünyanın Amerika'sında, Avrupa'sında, Hollanda'da enstitüleri olan, Uzak Doğu'da Büyük Ayın Bankası'nı gören, her şeyle ciddi çalışmalarda olan ama ben bu doğruları söylemezse maruz kalacağım için onu razı etmek için çalışıyorum.
Mutlaka hocam.
O razı olursa bütün kainat bize doğru bildiklerimizi söylemek istiyorum diye
Hocam e, sizi daha fazla yormak istemiyorum. Bize ayrılan sürenin sonuna ulaştık. Ama e, e, konuştukça daha çok konu çıkacak. Keşke uzun programlarda sizlerle birlikte olsak istiyorum. E, son cümlenizi ben e, almak istiyorum ve e, ya da da e, geldiniz.
teşekkür ediyorum. Ee, cidden Konya çok önemli. Aktivitelerimin belki ben Mardin'de dört konferans, Bingöl'de, Muş'ta, Doğu'da bir askeri görevli bana dedi ki daha buralara daha devletin hiçbir görevli vasıtasıyla memur sendikalarından birinin organ dar bunlar Kürtçe, Arapça biliyor, Türkçe anlar hepsi dedi.
Hı hı.
Hükümetin, devletinin, valilerinin, belediye başkanlarının çok büyük imkanları var. Teşekkür ediyorum Meram Belediye Başkanı'na. Ama da ben üç bin kişilik fuarda konferanslar arayında binlerce kişi döndü. Daha büyük hizmetlerin kültür hizmetlerine sizin vasıtanız televizyonun için seslenmek istiyorum. Gönüllü kuruluşlara, cemaatlara, cemiyetlere, derneklere, ocaklara, vakıflara, belediyelere temennamız yok. İlmin izzeti, bedenin zekatı için. Bulun dört yüz kişilik grupları, gelelim bizden randevu alın.
Hı hı.
w w w nokta maranki nokta com. Gelelim anlatalım ve sizler de bu güzelliklerle beraber veriyoruz. w w w nokta maranki nokta com'a girsinler.
Hı hı.
Biz hiç sual sormuyoruz, hiçbir ücret talep etmiyoruz.
Allah razı olsun hocam.
Ben teşekkür ediyorum Kon T V'ye böyle her seferinde verdiği için.
Ee, biz de teşekkür ediyoruz. Biz de e, şahsımız olarak, e, şahsım olarak e, Taha suresi yüz on dördüncü ayet sırrına binaen e, Rabbimizi arttırmanızı e, temenni diliyorum. İlahi yardım hiç eksik olmasın efendim size.
Sağ olun.
E, Profesör Doktor Ahmet Maranki'yi konuk ettik. Fırçalıyorum da. E, elimizden geldiği kadar dilimiz döndüğünce kendisiyle hasbihal etmeye çalıştık. Bir sonraki programımız Allah'a emanet olun efendim. Sağlıcakla.